Herkese selamlar sevgili Fibabanka ile Alışılmışın Dışında dinleyicileri. Yeni bir bölümde daha birlikteyiz ve Barış Soydan'la serimize devam ediyoruz. Burada daha önceki bölümlerde de bahsetmiştik. Kripto piyasalarını konuşacağız. Özellikle gençliğin böyle çok <laughs> severek takip ettiği bir yatırım grubu olan kripto paralarla ilgili ilk önce Bitcoin nedir diyerek halen daha muhtemelen belki de bu alana yatırım yapan bile pek çok kişinin aklında oturmamış olan bir soruyla başlayalım hocam.
Bitcoin dijital bir varlık, dijital bir para. iki bin dokuz yılında çıktı ve arkasında bir teknoloji var. Yani Bitcoin'i doğuran, yaratan o teknoloji, o da blok zincir teknolojisi. Blok zincir Bütün kripto paralar için blok zincir teknolojisi bu tip dijital paraların yaratılmasına imkan tanıyor.
Tüm kripto paralar için aynı konu aslında.
Nedir blok zincir teknolojisi? Bilginin farklı yerlerde aynı anda çeşitli yerlerde tutulmasını sağlayan bir teknoloji. Ne demek bu? Şimdi çok karışık gelmiştir izleyenlere. Merkezi değil, ademi merkezi, yani merkeziyetsiz bir sistem blok zincir teknolojisi. Bu sayede işte bir kişi, bir şirket, bir devletin çıkarabildiği dijital varlıklara rakip ama merkezi çoğunlukla genellikle olmayan dijital paraların çıkarılmasına imkan tanıyor. Yani burada karışık gelenler için şunu bilmek yeterli. Arkada bir teknoloji var. Blok zincir veya blockchain İngilizcesi. Onun üzerinde, o teknoloji üzerinde, bu da bir yazılım zaten. Onun üzerinde dijital varlıklar, dijital paralar çıkarmak mümkün. Bitcoin bunların ilki, öncüsü iki bin dokuz senesinde çıktı. Onun ardından başka başka pek çok dijital para geldi. Diğerlerine altcoin'ler diyoruz. Bitcoin'den sonra gelenlere. Bu arada daha sonra da çok çeşitli binlerce, on binlerce işte meme token'lara kadar gitti iş ve çok büyük bir evren ortaya çıktı.
Süper. Peki bu süreç hani ağırlıklı olarak bireysel böyle yatırımcıların ve işte hani biraz şakasına gençler de diyoruz ağırlıklı onlar sahiplendiği için ama aslında pek çok yaş grubundan pek çok farklı insanın işte tasarruflarını değerlendirdiği bir yer haline de dönüştü global ölçekte.
Şimdi evet, bu hala tartışmalı, çok yeni bir teknoloji olduğu için. Kimileri bunun bir dolandırıcılık olduğunu söylüyor. Ben bu görüşte değilim. Tam tersine gelişimler aslında, yani teknolojinin gelişimi ortada çok ciddi bir teknolojinin olduğunu zaten bize gösteriyor. Ona birazdan geleceğiz. Arkadaki blok zincir teknolojisi, yani Bitcoin'in arkasındaki teknoloji sadece para çıkarmak için değil. Yani başka başka pek çok şeyi var, uygulama alanı var. Ama onların üzerindeki Bitcoin gibi kripto paraların önemli bir kısmının aslında paranın, yani bildiğimiz tarihsel paranın, Lidyalılardan beri kullandığımız paranın, insanlığın kullandığı paranın hemen hemen aynı işlevlerini yerine getiren dijital varlıklar olduğunu bize gösteriyor. Son işte Bitcoin'in iki bin dokuzdan bugüne olan tarihi ve ondan sonra altcoin'lerin tarihi. Yani karşımızda gerçekten de bir para var. Yani paranın da değer saklama özelliği var. Çeşitli işlevleri var. İşlevlerin üç işlevi var ama temel işlevi burada bizim için önemli olan değer saklama işlevi. Yani Bitcoin değer saklayabilir. Ama onun yanı sıra aynı zamanda paranın ticarette kullanılma şeyi de var. Yani bir alım satım şeyi olması. Onu Bitcoin aslında sağlayabiliyor. Yani tıpkı biz şey gibi, itibari para, yani kaydi paralar gibi dijital paralarda yasaların el verdiği ölçüde alışveriş yapmamız mümkün. Nasıl alışveriş yapmamız mümkün? Dünyada da, yani fiziki dünyada da, yani bir yere gidip eğer imkan varsa, bazı ülkelerde yok, ülkemizde de yok. Eskiden vardı ama şimdi yok. Ama hani olan ülkelerde Bitcoin'le kahve almak da mümkün. Yani onu hemen cep telefonuna ödemek pekala mümkün. Ama onu yapmıyorsak bile tümüyle dijital dünyada zaten çıkan bir varlık olduğu için tümüyle dijital dünyada, mesela dijital oyunlarda, bilgisayar oyunlarında kripto parayla ödeme yapmak mümkün. Neyin ödemesini? İşte hani var ya böyle hani oyun esnasında bir takım şeyler alınıyor level atlamak için filan. Yani onları kredi kartıyla da ödeyebilirsiniz. Ama kredi kartına hiç gerek kalmadan dijital dünyanın tam içindesiniz. Kredi kartı gibi dışarıdan, yani fiziki dünyadan bir varlığı, merkezi finansın bir enstrümanını kullanmak yerine, o kadar uzağa gitmek yerine hemen dijital dünyada bir işlem yaptığınıza göre onun alışverişini de dijital parayla, yani kripto parayla yapmanız mümkün. İşte bu bize aslında bir para olduğunu gösteriyor. Para olduğuna göre para aynı zamanda bir tasarruf aracıdır. Bitcoin de pekala bir tasarruf aracı olarak değerlendirilebilir. Şimdi tartışma aslında tam burada düğümleniyor. Yani Bitcoin'in alım satım işlevine bir şüphe yok. Ama kimileri diyor ki Bitcoin'in aslında değer saklama özelliği yok. Bunun arkasında ne var? İtibari kaydi paraların arkasında devletler var. Merkez bankaları var. Altının arkasında fiziki altın var. Gram altın, yani bankadaki sanal gram altının arkasında. Peki Bitcoin arkasında ne var diye soruluyor. Yani bu Bitcoin'e dair en büyük tartışma. Yani ben Bitcoin alacağım ve Bitcoin'e yatırım yapacağım. Yani tasarruflarımı bir kısmını, riske edebileceğim kısmını, geçen programda biliyorsunuz nasıl yatırım yapmak gerektiğini konuşmuştuk. Bunu portföy kapsamında yapmak gerektiğini ve o portföy içinde riskli varlıkların, az riskli varlıkların olması gerektiğini düşünmüştük. Riskli varlık kısmını Bitcoin'e ayırdık. Ayıralım mı? Şimdi soru bu. Yani Bitcoin'e yatırım yapılır mı? Tasarruf amacıyla yatırım yapılabilir mi? Değer saklama eğer işlevi varsa pekala yatırım yapılabilir. Kimileri değer saklama işlevi olmadığını söylüyor. Biraz önce söylediğim gerekçe, arkasında bir varlık olmadığı için. Ama unutmayalım ki Bitcoin'in başka bir özelliği var. Bitcoin'in toplam hacmi sınırlı. yirmi bir milyon adet Bitcoin çıkacak. Ve son Bitcoin'de iki bin yüz kırk beşte çıkacak ve bitecek. Yani arzı sınırlı, belirli, kesin biçimde ilk çıktığında, iki bin dokuz senesinde ilk çıktığında belirlenmiş olan bir varlıktan bahsediyoruz. Ve yine iktisattan biliyoruz ki arzı sınırlı olan bir varlığın talebi arttıkça fiyatı yükselir. Şimdi Bitcoin'de arzda bir kısıt var. Net. Bugüne kadar zaten on dokuz milyon Bitcoin çıktı. Geriye kaldı iki milyon. Onlar da önümüzdeki işte iki bin yüz kırk beşe kadar çıkacak. Bugüne kadar çıkan Bitcoin'lerin zaten bir kısmı ortadan kayboldu. Sahipleri hayatlarını kaybetti. Yani zaten bir arz problemi var.
Hesap kaybedenler falan olmuştu. Bir dönem çok meşhurdu.
Var. Dolayısıyla Bitcoin arzı sınırlı. İşte bu Bitcoin'in en önemli gücü. Önümüzdeki dönemde talep oldukça arz artmadığı için, artmayacağı için veya sınırlı artış göstereceği için Bitcoin'in fiyatının yükselmesi çok güçlü bir olasılık. Hani şey diyorlar ya, Bitcoin iki yüz bin dolar olacak, yüz elli bin dolar olacak, bir milyon dolar olacak. Hep onların o tahminlerin arkasındaki mantık bu. Yani Bitcoin'in arzı sınırlı, talep artıyor. E o zaman demek ki fiyat yükselecek. Bu bakışla o tahminler, o abartılı tahminler yapılıyor. Şimdi o zaman talep artacak mı? Oraya bakmak lazım. Talepte de aslında son dönemde ciddi bir artış gördük.
Bitcoin ilk çıktığında sadece böyle çok teknoloji delilerinin aldığı ya da böyle bilgisayar oyunu oynayan gençlerin kullandığı bir şeydi. Ya da gönül vermiş işte siberpunklar falan geçmişin aldığı varlıklardı bunlar. Ama son birkaç senede bütün dünyada ve Türkiye'de kurumsal yatırımcının gelmeye başladığını gördük. Şimdi bu çok kritik bir nokta. Yani bu aslında
Bitcoin E F T'leri ve Bitcoin'ler oradan kurumsal yatırımcılara da aslında açıldı değil mi?
Evet, kurumsal yatırımcı derken neyi kastediyoruz? Bir, bir kere şirketleri kastediyoruz veya fonları kastediyoruz. Yani kendi hazinesine Bitcoin alan şirketler var. Kendi şirket varlığını başka enstrümanlarda değil de önemli bir kısmını, hatta kimi şirketlerde tamamını Bitcoin'de değerlendiren, yani şirketin parasını Bitcoin'e yatıran büyük şirketler artık dünyada var. Amerika'da var mesela. Bunlar artık isimleri de çok öyle biliniyor. MicroStrategy diye bir şirket var. O öyle. Japonya'da var benzeri bir şirket. Bir kere kurumsal yatırımcı başka işlerinden elde ettiği parayla uzun vadeli olarak, uzun vadeli olması önemli, Bitcoin yatırımı yapıyor. Bir. İki, senin vurguladığın gibi Bitcoin'e yatırım yapmayı sağlayan yatırım fonları çıktı. Endeks fonları çıktı Amerika'da ve dünyanın başka ülkelerinde. Bu ne demek? Endeks fonu Bitcoin'in fiyatını, spot fiyatını izleyen yatırım fonları aslında. Yani borsa fonları Amerika'da. Ama başka ülkelerde de var. Ve fon olduğu için, yatırım fonu olduğu için, endeks fonu olduğu için merkezi otorite tarafından denetleniyor. Şimdi Bitcoin biliyorsun merkezi otoritesi falan yok. Yani kimin çıkardığı bile belli değil. Ve arkasında öyle bir devlet denetimi falan yok. Çok fazla yok. Felsefesi o, özü o. Hani dedik ya en başta, yani bu merkezi olmayan bir teknoloji, merkeziyetsiz teknoloji. Dolayısıyla Bitcoin'in arkasında Bitcoin'in fiyatını garanti eden ya da Bitcoin'e işte hani teknolojisini garanti eden bir devlet falan yok.
Aslında frenlenebilir bir durum da yok değil mi? Aşağı veya yukarı olarak.
Yok ama ama yatırım fonlarında var bak. Şimdi yatırım fonları devletler denetliyor. Yani bizde de denetleniyor. Amerika'da da denetleniyor. Her ülkede finansal düzenleme otoriteleri var. Amerika'da da Bitcoin E T F'leri geçen sene çıktı. Onları orada denetliyorlar. Yani o yatırım fonlarına ne kadar para girdi, ne kadar çıktı. Yatırım portföy şirketi o yatırım fonundaki parayla Bitcoin aldı mı gerçekten? Nerede tutuyor, saklama yapıyor mu vesaire. Amerikan devleti denetliyor bunu. Sadece o fonların dayandığı Bitcoin'in fiyatını denetleyemiyor. Bitcoin'in fiyatını de biraz önce anlattığım gibi denetlemesi mümkün değil. Ama yatırım fonlarını denetlemek mümkün. Şimdi bu niye önemli? Şu açıdan önemli. Yatırım fonları tarafında, yani Bitcoin'in spot fiyatına dayalı endeks fonları tarafında E T F'ler, E T F'ler tarafında denetim olduğuna göre veya olduğu için büyük fonlar, emeklilik fonları paralarını buna koyabilirler. Çünkü bunun arkasında devlet denetimi var. Yatırım fonlarının arkasında. İşte bu yüzden geçtiğimiz yıldan beri Amerika'da ciddi şirketlerin, hatta kimi emeklilik fonlarının Bitcoin'e yatırım yapmaya başladıklarını gördük. İşte kurumsal para dedim ya, kurumsal para işte bu.
Bitcoin'e mi genel kripto varlıklara mı?
Bitcoin E T F'lerine. Zaten şu anda bir Bitcoin E T F var Amerika'da, bir de Ethereum E T F var. Başka kripto varlığın yok E T F'i. Şimdi kurumsal para gelmeye başladı. Yani hem direkt yatırım yapanlar var ya da kripto borsası üzerinden almak istemediği için bugüne kadar yatırım yapamamış olan ama yatırım fonu E T F'lerin çıkmasıyla birlikte E T F alabilen ve almaya başlayan fonlar var. Amerika'da mesela eyaletlerin emeklilik fonları Bitcoin E T F almaya başladı. Şimdi bu şu anlama geliyor. Bunlar uzun vadeli yatırım yaptıkları için talebin artmaya başladığını bize gösteriyor. Hani ne dedik? Bitcoin'de arzı sınırlı, e, talep artacaksa fiyatı artacak demek. Talep artıyor. Yani geçmişte gençler, sadece gençlerden kaynaklanan bir talep vardı. Sadece teknoloji çılgınlarının yarattığı bir talep vardı. Ama şimdi bu durum değişti ve kurumsal para, şirketlerin parası, emeklilik fonlarının parası buraya gelmeye başladı. Yani talep artıyor. Talepte aslında yapısal bir değişim oldu. Yapısal bir dönüşüm oldu. Yapısal dönüşüm de Bitcoin'in talebini arttırdı. Bu yapısal dönüşüm aynı zamanda bütün dünyada bu alanın, yani kriptoların düzenlenmesine paralel gidiyor. Ne demek düzenlenme? Yani regülasyon, yani yasalar çıkmaya başladı. Yasaların çıkması da zaten şirketleri ve kurumsal parayı rahatlattı. Yani bundan önce vahşi batı gibiydi, Teksas gibiydi. Kimin ne yaptığı belirsizdi. Ama şimdi kanunları çıktı. Türkiye'de kanunu çıktı biliyorsun. Yasası çıktı. Avrupa Birliği çıkardı. MiCA diye bir düzenleme çıkardı. Amerika'da henüz daha çıkmadı. Çıkması eli kulağında bekleniyor. Yani bu yasalar çıktıkça yasası olmadığı için yatırım yapamamış, yasayı bekleyen yatırımcılar da yatırım yapmaya başlayacaklar. Bütün bunlar bize önümüzdeki dönemde Bitcoin'in talebinin yükselmeye devam edeceğini gösteriyor.
Bir yandan da Amerika dijital para rezervi kurmayla ilgili planlar var sanıyorum, öyle değil mi?
Yani şöyle, şimdi Trump Amerika'da, yani her ülkede kriptolara daha dost davranan siyasetçiler var, siyasi partiler var. Biraz daha mesafeli olanlar var. Amerika'da da öyleydi. Amerika'da eski başkanın partisi biraz daha mesafeliydi. Şimdi yeni başkan Trump bayağı bir dost, dostane bir politika izliyor. Yani önündeki engelleri kriptoların, Bitcoin'in özellikle kaldıracağı sözünü verdi seçim kampanyasında. Henüz daha ciddi bir adım atmış falan da değil. Ama o adımlardan bir tanesi ve en çok beklenen piyasada Bitcoin rezervi oluşturması. Bunu zaten Trump söyledi. Yani ne demek Bitcoin rezervi? Amerika kendi rezervine, ki bizde de bütün ülkelerin rezervleri var biliyorsun, parasal rezervleri, Bitcoin almaktan bahsetti, söz etti. Şimdi o rezervlerde altın var, başka bir takım tahviller var. Yani bunlar klasik varlıklar. Yani ülkelerin merkez bankalarının kendi varlıkları, paralarını, varlıklarını yatırdıkları enstrümanlar, finansal enstrümanlar. Bitcoin bugüne kadar büyük bir merkez bankasının veya büyük bir ülkenin kendi varlığını değerlendirmek için kullandığı bir enstrüman hiç olmadı. Bir iki tane küçük ülke, El Salvador falan yaptı bunu. Ama büyük ülkeler buna bugüne kadar tevessül etmedi. Şimdi fakat Amerika eğer buna kalkışırsa, yani tıpkı altın alır gibi, devlet tahvili alır gibi bir kısmıyla kendi parasının, kendi kaynaklarının Bitcoin almaya başlarsa bu devlet talebinin gelmesi anlamına gelecek. Yani devlet talebi de bunun üzerine eklenecek. Demin ne dedik? Önce bireyler vardı, önce teknoloji çılgınları vardı. Onların üzerine Biraz daha bu iş büyüdü ve gençler falan eklendi. Daha sonra kurumlar gelmeye başladı. E şimdi bunların üzerine bir de devletler de Bitcoin almaya başlarsa, kendi rezervlerine Bitcoin koymaya başlarlarsa bu yeni bir yapısal dönüşüm, yeni bir kilometre taşı anlamına gelecek. Bunu yaparlar mı? Bunu göreceğiz. Trump bunu yapmaktan bahsetti ama hala daha bir muğlaklık var orada Amerika'da. Çünkü kendi parasıyla mı altın alır gibi Amerika'da Bitcoin alacaklar? Yoksa bir görüşe göre de işte Amerika'da daha önce çeşitli kriminal operasyonlarda ele geçirilmiş olan Bitcoin'ler bir havuzda toplanacak ve ona rezerv adı verilecek. O zaman öyle olursa bir talep anlamına gelmeyecek. Yani zaten hazır olan, elinde Amerikan devletinin elinde olan kriptoların yer toplanması anlamına gelecek.
Ama yine de bir itibar göstermiş olacak.
Ama burası henüz daha belirsiz. Burada bir netlik yok. Bu önümüzdeki bir iki sene içinde netleşecek. Bunun Amerikan Kongresi'nde Amerikan devletinin Bitcoin almasını öngören birkaç yasa tasarısı var. Yani bunu savunan Amerika'da senatörler var. Yani direkt Amerika, evet biz niye altın alıyoruz veya devlet tahvili alıyoruz, Bitcoin de almalıyız diyen senatörler var Trump'ın kendi partisinden. Onların görüşü kabul görecek mi? Bunu göreceğiz önümüzdeki dönemde. Ama bu sadece Amerika. Başka ülkelerde de önümüzdeki dönemde bu yönde adımların atılması kesinlikle büyük bir sürpriz olmaz. Yani çeşitli merkez bankaları, çeşitli büyük ülkeler tıpkı El Salvador'un yaptığı gibi küçük tutarlarda altın alır gibi, altın kadar değil tabii ki ya da devlet tahvili kadar, Amerikan tahvili kadar değil ama bir kısmıyla, minik bir kısmıyla da olsa Bitcoin alabilirler. Rezervleri içinde kripto varlıklara yer vermeye başlayabilirler. Bunun olması bile büyük bir beklenti yaratacağı için yine Bitcoin fiyatını bence olumlu etkiler. Henüz daha bunun haberlerinin gelmeye başlaması dahi bence beklenti etkisi yaratır.
Peki bir yandan hani burada çok konuşuyor işte merkeziyetsiz finans. Bir işin Ethereum ve Solana gibi böyle yine popüler gibi olan işte yer yer takipçilerini üzen, yer yer mutlu eden böyle bir ama yine Bitcoin gibi benzer yakın seviyede adı geçen başka coinler de var. Bunları nasıl ele alıyoruz?
Bunları şöyle ele alıyoruz. Şimdi Bitcoin ana coin burada. Diğerleri altcoin. Orada da o coin'in nereden çıktığına ve nasıl kullanıldığına bakıyoruz. Ne dedik en başta? Burada asıl olan kripto paralar değil, kripto paraların üzerinde yaratıldığı blok zincir, blockchain teknolojisi. Blok zincir teknolojisi de çeşitli merkeziyetsiz uygulamaların geliştirildiği bir yazılım aynı zamanda. Yani ne demek merkeziyetsiz uygulamalar? İşte merkeziyetsiz finans. Ne demek merkeziyetsiz finans? Ya şimdi mesela biz bir ülkeden başka ülkeye para göndermek için küresel finans sistemini kullanıyoruz. Swift'i kullanıyoruz. Ama aslında kripto blok zincir üzerinden de para gönderebiliriz. Hiç bankaları kullanmadan Türkiye'den Almanya'ya mesela para göndermek mümkün. Bunun için çeşitli uygulamalar var, çeşitli yöntemler var. O uygulamalar işte merkeziyetsiz finans uygulamasına bir örnek sadece. Yani bunun gibi çok fazla, çok çeşitli, işte para göndermekte kullanılan, sadece finansta da değil bu arada. Merkeziyetsiz sağlık uygulamaları, merkeziyetsiz eğitim uygulamaları, yani merkeziyetsiz pek çok uygulama. Yani merkeziyetsiz, bunun arkasındaki ana felsefe merkeziyetsiz olması. Yani merkeziyetsiz bir yazılım olması ve ona uygun uygulamaların geliştirilebiliyor olması. O uygulamaların üzerinde geliştirildiği yazılım ağları var. Bunlardan biri Ethereum ağı. Bu bir blok zincir ağı. Bir yazılım aslında ağı bu. Bir başkası Solana, bir başkası Cardano, bir başkası Polkadot. Şimdi bunu kripto yatırımcıları anlamıştır. Bunlar aslında bu saydığım ağlar aslında aynı zamanda birer kripto para. Yani bu ağların kripto paraları var, tokenları var. Yani bu ağlar üzerinde, yani siz mesela merkeziyetsiz bir sağlık, bir hastane uygulaması geliştireceksiniz ama bunu diğer yazılım dilleriyle değil de merkeziyetsiz olmasını istiyorsunuz çeşitli sebeplerde ve bu uygulamayı geliştirmek için bunlardan birini tercih etmek zorundasınız. Ya Ethereum kullanacaksınız, Ethereum üzerinde geliştireceksiniz, Ethereum ağı üzerinde, ya Solana ağı üzerinde geliştireceksiniz filan vesaire. Şimdi bunlar, bu ağların, bu merkeziyetsiz ağların aynı zamanda paraları var. Kendi üzerindeki işlemlerde kullanılan. Mesela Ethereum işte bu. Yani Ethereum ağının kendi parası Ether veya Ethereum. O ağ üzerindeki işlemlerde de kullanılıyor. Aslında böylece geliyoruz işte altcoin'leri nasıl seçmek lazım sorusunun cevabına. Yani burada görüyoruz ki Ethereum dediğimiz paranın arkasında aslında çok ciddi bir teknoloji var. Yani Ethereum sadece Ethereum değil. Yani bir kripto para olarak Ethereum sadece bir kripto paradan ibaret değil. Aslında onun arkasında büyük bir ağ var. O ağ üzerinde çalışan binlerce yazılımcı var. Binlerce yazılımcı dünyanın dört bir yanında kendi ülkelerinin ihtiyaçlarına göre çeşitli uygulamalar geliştiriyorlar. Ve o ağın da parası var. Demek ki o ağ ne kadar popülerse o ağın parasının da değerinin artma olasılığı, bu bir olasılık tabii ki, garantisi yok. Ama bir olasılık olarak artması çok daha fazla. Neye göre? Daha az kullanılan veya arkasında bir teknoloji olmayan, bir ciddi ağ olmayan tokenlara göre. Öyleyse arkasında güçlü bir ağ bulunan tokenları yatırım potansiyeli veya getiri potansiyeli daha yüksek. Nitekim toplam piyasa değeri olarak Bitcoin'den sonra en büyük kripto paralar hangileri diye baktığımızda işte arkasında büyük ağların bulunduğu, üzerine uygulamalar geliştirilen kriptoları görüyoruz, altcoin'leri görüyoruz. Ethereum, Solana, bunlar rakip zaten birbirine. Cardano vesaire şeklinde devam ediyor. Demek ki projeye bakmak lazım. Bu proje ne kadar ciddi, ne kadar ciddi kalacak önümüzdeki dönemde. Yani ne kadar itibar görüyor dünyada. Bundan sonra da büyümeye devam edecek mi? Yoksa büyük bir rekabet var ya, o rekabette e, o ağın geleceği çok parlak değil mi? Yani diğer rakip ağlar onu sollayıp geçmek üzere mi, geçecek mi? Tabii bunları bilmek kolay değil ama hani bu işte ilgilenenler ilgi alanında olduğu varsayımıyla bunu anlatıyorum. Bir kere buna bakmak lazım ama şunu unutmamak lazım. Her durumda Bitcoin'e göre altcoin'ler çok daha riskli. Piyasa kapitalizasyonu ne kadar küçülürse riski o kadar artar. Çünkü büyük piyasa değeri olan kriptolarda manipülasyon yapmak çok zordur. Ethereum çok derin bir varlık. Manipüle etmek kolay değil. Ama çok küçük kapitalizasyon, yani toplam piyasa değeri küçük olan kripto paralarda manipülasyon olasılığı da yüksek. Yani burada bir merkeziyetsizlik var. Merkeziyetsizlik bu işin felsefesinin güzel tarafı ama aynı zamanda dezavantajı da temel özelliği. Çünkü o denetimsizliği de getiriyor beraberinde. Bir denetimsizlik problemi var. Denetimsizlik manipülasyonlara küçük kripto paralarda imkan tanıyor. Dolayısıyla manipülasyonların yaşandığı varlıklar olduğunu unutmamak lazım küçüklerin. Dolayısıyla bence büyük kriptolarda kalmakta büyük fayda var. Geleceği parlak veya geleceği parlak değil mi? Geleceği açık, önü açık kriptolarda yine kalmakta fayda var. Meme tokenlardan.
Tam aslında onu soracaktım.
Meme tokenlar
Altcoin'ler, meme coin'ler, ya bunların arasındaki ilişkiler, bir yandan da işte dijital finans dünyası aslında bu. Orada nasıl bir yatırımcı algısı var?
Altcoin'lerin arkasında proje var, blok zincir ağları var, işte üzerine geliştirilen uygulamalar var vesaire. Yani sadece para değil, aynı zamanda bir ağ, bir teknoloji, üzerine geliştirilen birçok teknoloji var dedik ya. Ethereum bir altcoin. Altcoin'lerin arkalarında çoğunlukla çok ciddi teknolojiler, çok ciddi ağlar var. Ama meme token'lar arkasında bir ağ, bir proje falan yok. Teknoloji yok, bir ağ yok. Üzerinde geliştirilen bir uygulama falan yok. E ne var peki? Meme token'da sadece internet üzerinde bilinirlik, konuşulurluk var. Yani meme coin'ler zaten Ethereum gibi ağlar üzerinde geliştiriliyor. Yani onların arkasında ciddi bir teknoloji falan yok. Onlar ünlü birisi mesela kendi ismine bir para çıkarmak istediğinde, Trump yaptı bunu biliyorsun. Ya biliyor musun bilmiyorum. Trump Evet.
Duymuştum da detayını bilmiyorum.
Trump kendi kripto parasını çıkardı. Onun çıkardığı para aslında meme token'dı işte. Meme coin'di. O meme coin'i çıkarmak için de Solana ağını kullandı. Yani gitti yine bir altcoin'in teknolojisini kullanmak zorunda kaldı. Yani orada hiçbir ciddiyet falan yoktu.
Tamamen algısal bir konu yani aslında o.
Tümüyle hani yani evet, tümüyle algısal bir konu. Yani tümüyle Trump'ın şöhretine bağlı olarak Trump'ın isminden faydalanan bir meme token. Ama hani bugün Trump'ın ismi var, yarın yok. Hani bugün bir lira ya bugün on lira, yarın bir lira. Yani meme token'larda inanılmaz bir risk var. Meme token'lar çok tehlikeli. Ama diğer tarafta altcoin'lerde ve Bitcoin'de çok ciddi bir teknoloji olduğunu görüyoruz. Uzun vadede bunun önündeki tek risk bu teknolojinin gelişememesi ya da başka rakip teknolojilerin bu teknolojinin, yani blok zincir teknolojisinin önüne geçmesi olabilir. Yani şimdi çok uzun vadeli şeylere girmeyelim. Kuantum bilgisayarlar geliştiriliyor. Kuantum bilgisayarlar bir gün çıkar da kriptoların şifrelerini çözerse o zaman burada çok büyük bir değişim olabilir ama bu da hani bundan on sene sonra olabilecek. Orası da şüpheli. Yani kısa vadede bir risk gözükmüyor çok fazla. Ama tabii ki şimdi şöyle bir şey var. Yani herkes de ya bu teknolojileri izlemek de kolay değil. Hangi altcoin'da potansiyel daha fazla? Bunu tabii ki yani bunu bilmek çok kolay değil. O zaman burada yapılabilecek olan, tercih edilebilecek yollardan bir tanesi blockchain, blok zincir fonları var. Yatırım fonları. Türkiye'de de var. Türkiye'deki blok zincir yatırım fonları Bitcoin'e yatırım yapmıyor. Faaliyet alanı kripto olan şirketlere, Amerikan şirketlerine yatırım yapıyor. Ama sonuç olarak dolaylı olarak Bitcoin'i izliyor. Yatırım fonlarını Tefas'tan incelemek, almak mümkün. Keza Fibabanka üzerinden incelemek, almak mümkün yatırım fonlarını, yatırım hesabı açarak. Ya da Amerika'da yatırım yapıyorsanız, Amerika'da da işte biraz önce anlattığımız Bitcoin'in fiyatını izleyen yatırım fonları var. Onlar direkt Bitcoin'i izliyor. Bitcoin'in kendisini almak yerine onları almak mümkün. Böylece onlara daha uzun vadeli yatırım yapmak mümkün. Yani böyle tek tek işte bir kripto borsasında altcoin'lere yatırım yapmak yerine böyle bir yatırım stratejisi de pekala izlenebilir. Ama bir de tabii şunu da unutmamak lazım. Şunu da ekleyeyim. Kripto paralara, kripto para alım satım platformu üzerinden yatırım yapılacaksa da o zaman denetime tabi platformları tercih etmek lazım. Ama Türkiye'deki bütün platformların artık S P K'dan lisans almak zorunluluğu var, koşulu var. Bu belirli şartları yerine getirmelerini gerekli kılıyor. İşte belirli sermaye şartı var. Ondan sonra da ama S P K'nın denetimine giriyorlar. Şimdi Türkiye'de S P K'ya lisans başvurusu yapan ve önümüzdeki dönemde lisans alacak olan platformlar üzerinden yatırım yapmak lazım. Yani Türkiye'de bulunmayan, Türkiye dışındaki platformlar üzerinde yatırım yapmak bu saatten sonra çok riskli. Yani denetimde olan platformları tercih etmek lazım yatırım için.
Şimdi burada zaten aslında konuşulması gereken çok fazla konu da var. Bir yandan önemli üst başlıklara da değindiğimizi de düşünüyorum ama kapatmadan önce şeyi merak ettim. Hani bir bazı gelişmekte olan ülkeler de bu konuyu çok daha ciddiyetle ele alıyorlar ve işte ülke gündeminde de popüler oluyor. İşte devletin kendi yapısı içerisine dahil ediyorlar falan. Hani örnekler verdiniz ya. Neden gelişmekte olan ülkelerde bu iş daha da popüler?
Şimdi Türkiye'de çok popüler, Arjantin'de çok popüler. Burada devletlerden ziyade halkta çok popüler. Özellikle gençlerde çok popüler. Niye gençlerde çok popüler? Türk gençlerinde ya da Arjantin gençlerinde. E çünkü o ülkenin parası enflasyon olduğu için ülkelerde parası değer kaybediyor.
Farklı bir çıkış yolu arıyorlar.
Para değer kaybettiği için de hani para nasıl diyeyim dolar kadar güçlü değil. Euro kadar güçlü değil. Yani bir Alman genci parasını uzun vadeli olarak belki Euro'da daha rahat tutabiliyordur ya da Euro cinsinden varlıklarda. Türkiye'de hani paralar enflasyon gelişen ülkelerin malum şeyi, olgusu. Enflasyon olduğu için enflasyon gelişen ülkelerin para birimlerinin değer kaybetmesine yol açıyor ve o ülkelerin yerel para birimi, ulusal para birimleri üzerinden yatırım yapmak bu açıdan biraz riskli bir nitelik taşıyor. Onun yerine diyor o ülkelerin gençleri ona bir alternatif arıyorlar ve alternatif olarak da işte aynı zamanda bir yatırım enstrümanı niteliği de olan kriptoları görüyorlar.
Ama mesela Amerika'da da çok popüler.
Amerika'da da çok popüler. Amerika dijital teknolojilerde öncü.
Yatkınlıkla ilgili bir konu var yani. Yani öncü teknolojilere yatkınlıkla ilgili.
Biraz hani Amerikan ekonomisinin doğası gereği, yani yapay zekada mesela hani dünyanın lideri, lokomotifi. Diğer teknolojilerde de öyle. Yani teknoloji tarafında çok önde gidiyor. Orada da hani gençler tarafında kripto paralara ilgi büyük gerçekten. Yani ciddi yüzde yirmi civarında bildiğim kadarıyla Amerika'da kripto para tutma şeyi özellikle gençler arasında yaygın. Ama Avrupa'da mesela Türkiye kadar yaygın değil. Ya da gelişen ülkeler kadar, Arjantin kadar, hatta Amerika kadar yaygın değil. Ama hani Arjantin ve Türkiye özelinde baktığımızda bu bizim biraz paramızın değer kaybıyla alakalı. İkincisi tabii Türkiye'de gençlerin toplam varlıkları, yani ekonomik şartları çok iyi olmadığı için yani biraz da kısa süre içinde para kazanmanın yolu olarak da bakıyorlar. Amerikalılar da bakıyor ama hani bizde ben gençler arasında daha yaygın olduğunu düşünüyorum. Zaten oranlar da bildiğim kadarıyla ona işaret ediyor. Türkiye hatta bir ara yani en çok yaygın olan ikinci veya üçüncü ülkeydi dünyada. Çok değiştiğini sanmıyorum. Bu biraz Amerika'da hani hali iyi olan var, kötü olan var, daha geleneksel enstrümanlarda kalan var, para derdi olmayan çok sayıda genç var. Ama Türkiye'de, yani Türkiye henüz daha gelişmekte olan bir ülke olduğu için gençler hayata bir varlık sahibi olarak başlayamıyorlar. Bu da tabii ki kısa süre içinde daha fazla para elde etme iştahını güçlü tutuyor Türkiye gibi ülkelerde. Yani hızlı para yapma, hızlı ve kolay para yapma motivasyonu yaratıyor içinde bulunduğu koşullar gençlerde.
Ve bu da tabii ki onları en az parayla, sermayeleri yetersiz olduğu için gençlerin Türkiye'de sermayeleri az olduğu için Amerikan gençlerine göre, işte Alman gençlerine göre daha düşük, daha az parayla yatırım yapmak zorunda oldukları için daha az parayla en yüksek getiriyi elde edebilecekleri varlıklara bakıyorlar. Yani Amerika'da bir genç yine hani elde ettiği bir kere zaten maaşı daha fazla. Kişisel yani kişi başına düşen gelirden onu biliyoruz. Bu arada o maaşıyla Amerikan hisse senetlerine yatırım yapabilir. Amerika'da hisse senetleri istikrarlı denebilecek bir getiriyi sağlayabiliyor uzun vadede. Ama Türkiye'de borsanın da malum oynaklığı, volatilitesi. Yani borsa da güçlü bir alternatif halde gelebilmiş değil Türkiye'de. Zaman zaman çok iyi yükseliyor, zaman zaman hayal kırıklığına uğratıyor bizim borsamız. E gençler Türkiye'de zaten paraları az ve o parayı kısa süre içinde ne kadar çok arttırabileceğini düşünüyor ve işte orada karşısına kripto çıkıyor. Çünkü kripto paralarda az parayı nispeten kısa süre içinde çok para yapmak mümkün. Bu büyük bir risk anlamına geliyor. Yani burada çok büyük bir risk olduğu konusunda bütün izleyicileri uyaralım. Şimdi Bitcoin de artık eskisi kadar hızlı yükselmiyor. Yani kurumsal yatırımcı geldiği için bir açıdan iyi oldu bu. Yani sert düşüşleri engelledi Bitcoin'de. Ama diğer taraftan da bu kadar büyük paranın gelmesi ve piyasanın derinleşmesi Bitcoin'de öyle katlanarak artmanın da önüne geçti. Öyle birken üç olmuyor artık Bitcoin. Yine hızlı yükseliyor ama öyle hani geçmiş yıllarda, iki bin onlu yıllarda gördüğümüz türden bir, üç, beş şeklinde gitmiyor. Şimdi bu da gençleri çok kesmiyor tabii ki. Ya Bitcoin'e bakıyorlar ya yani Bitcoin'de de benim parayı katlamam mümkün değil. Parayı katlamak için işte meme token'lara yöneliyorlar ya da kaldıraçlı işlem yapıyorlar.
Gerçi kaldıraçlı işlem tarafı Türkiye'de,
Kaldıraçlı işlem de hani borç olarak borç alıp onunla hani bir sermaye ile üç sermayelik, on sermayelik, yüz sermayelik işlem yapma.
şu an Türkiye'de bir regülatif bir şey girdi.
Yok, Türkiye'de yasak ama dünyada hala bunu sağlayan borsalar var. İkisi de çok tehlikeli. Yani ikisini de izleyicilerimizi meme tokenlar on liramı on bin lira, yüz bin lira yapmak için alıyorum diyenler genellikle orada paraların toz olup kaybolduğunu bilmeleri gerekiyor. İkincisi kaldıraçlı işlemler. Kaldıraçlı işlemler de çok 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 riskli. Genellikle zaten bu kadar yüksek risk aldığınızda çok büyük kayıplar oluyor. Zaten kaldıraçlı işlemlerin tarihsel verilerine baktığımızda da büyük çoğunluk kaybediyor. Yani o kaldıraçlı işlem yaparak para kazananların oranı nedir diye baktığımızda kripto için bunu bilmiyorum ama F X tarafı için biliniyor. Çok düşük. Yani kaldıraçlı işlemle para kazananların oranı kaybedenlere göre çok sınırlı. Yani büyük kısmı kaybediyor. Yani büyük kısmı paralarının toz olup uçtuğunu görüyorlar. O yüzden kaldıraçlı işlemler ve meme tokenlar konusunda uyarıyoruz izleyicilerimizi. Denetlenen regülasyona yani mevzuata tabi Türkiye'deki işte lisans başvurusunu yapmış platformlar üzerinden yatırım yapmalarını öneriyoruz ve tabii ki Fibabanka'nın da bu konuda bir platformu önümüzdeki dönemde çıkacak.
Süper, tamamdır. Teşekkür ediyoruz vallahi hocam. Ağzına sağlık. Dört bölümlük böyle güzel bir seri oldu.
Umarım faydalı olmuştur. İşin böyle A B C'sini daha çok anlatmaya çalıştık.
Mutlaka olmuştur.
Zaten bence asıl şey o yani. Hani gençler için bugün çıkar yarın düşer ama önümüzdeki dönemde uzun vadeli olarak bakmakta fayda var.
Aynen öyle. Biz de zaten bu serileri de Fibabanka ekibiyle birlikte de birazcık daha başlangıç seviyesinde olan, işte buraya adım atmış olan veya adım atmaya dair bir hevesi, heyecanı olan kişilere ufak da olsa bir yol gösterecek bir rota oluşturabilelim istedik. Çünkü başlangıcı özellikle Daha da zor. Sonrasında hani en azından yolun nasıl bir yol olduğunu biraz keşfettikçe kişiler zaten kendi yollarını kendileri de bulup geliştirmeye başlıyor. O yüzden sizin de çok değerli katkılarınız oldu. Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Evet sevgili Fibabanka ile Alışılmışın Dışında dinleyicileri, Barış Soydan'la birlikte yapmış olduğumuz dört bölümlük serinin sonuna geldik. Umarız sizler için de keyifli ve kendinize böyle güzel notlar alabildiğiniz, ya ben nerede neyi nasıl yapsam diye böyle kendi kendinize sorduğunuz soruların bir kısmına en azından cevap olabildiğimiz bölümler olmuştur. Bir sonraki bölümlerde de yine benzer konuları da konuşmaya devam edeceğiz. Konumuz yatırım ve finans dünyası ile ilgili süreçlerle ilgili sizleri daha iyi aydınlatabilmek üstüne kurulu. O yüzden sizlerin de eğer soruları varsa, merak ettiği konular varsa bunları bizlerle ve Fibabanka ekipleriyle paylaşırsanız çok seviniriz. Biz de bunlara cevap bulmaya çalışırız. Yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.